Hatay'ın Samandağ ilçesinde yasa dışı bahis oynatanlara yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alınan yirmi bir şüpheliden beşi tutuklandı. Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan operasyonda yasa dışı bahis oynattıkları iddiasıyla yirmi bir kişi gözaltına alındı. Şüpheliler emniyetteki ifadelerinin alınmasının ardından adliyeye sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye çıkarılan yirmi bir şüpheliden beşi tutuklandı, on altı kişi serbest bırakıldı.